Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber Call of Duty Ghost oynayacağız. Arkadaşlar bu arkadan ses gelebilir ama şey yapmayın. Ee, arkadan ses gelebilir ama çok şey yapmayın. Evet, her bölüm bir görev bitiriyorduk. Şimdi yeni baş, ikinci görevimizdeyiz. Cesur Yeni Dünya görevimizin adı. Oo, ses geldi arkadaşlar. Bu da bizim köpeğimiz Riley'miş. Bu da zaten biliyorsunuz arkadaşlar, ilk bölümde vardı Hash Reis. Silah çektik. Şöyle, ha, tamam. Arkadaşlar görevimizin adı Cesur Yeni Dünya. Bu bölüm uzun sürebilir. Lan geçsene oğlum. Bu bölüm uzun sürebilir çünkü biraz çok çatışmalı bölüm olabilir yani. Ama Call of Duty ilk görevlere genellikle kolay oluyor. Sonradan zorlaşıyor Call of Duty. Arkadaşlar bakalım. Oo, ben burayı duvar sanıyorum. Duvar değilmiş. Perde. Kim var? Ah. Gir diyor. Ben de girdim. Şuradan çıkarız herhalde ya. Çiçi değil mi? Aynen çıkıyoruz. Ya yürü kardeşim. Ya çılgın gidiyoruz. Ne diyorsun? Evet. Şu anda gidiyoruz arkadaşlar. Ee, bakalım nasıl bir şey olacak. Bir şey, bir şey, bir şey. Evet arkadaşlar, bu arada ilk bölüme ön görüntülenme geldi. Az geldi. Arkadaşlar biraz izleyin şu videoyu ya. E, şık video çekmeye çalışıyoruz. Böyle çekiyoruz arkadaşlar ya, ne yapak? Ha, geyikmiş. Yürüyün gidin. Ee, arkadaşlar yani böyle çekiyoruz. Ön görüntülenme olmaz yani. Olmaz. Neyse. Diğer bölümleri izlersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Diğer bölümlerde en az bir beş like, hem beş like hem de yirmi görüntülenme gelirse bu neymiş? Anlamadım, neyse ama yürü. Bu bölüme de Team ikiye buluş diyor. Bakacağız. Buluşabileceğiz mi? Çok zor çatışmalara girebiliriz. Şu anda Hollywood yazısını görüyorsunuzdur şurada. O Team ikiye görüştük. Bu kimmiş? C P Davis. Jim P T Miller. Evet, bize bir, bir şey söyledi arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz trailer'ını izlemiştik bu görevin. Ve dünyayı meteorlar falan düşüyordu. O e, bizim ilk bölümde uzayda patlama olduğu için. Ve on yıl sonrasındayız bildiğiniz gibi. Dünya bu hale gelmiş. Bakalım. Yani bu vallahi çok iyi bir oyun yani. Ne yapacağımızı bilmiyorum. O adamlar var. Adamsın bile. Onu aldık diye düşünüyorum. Aynen. Tamam. Ay şu otomatik nişan almıyor ya. Otomatik nişan alsana abi.
Bugün biraz da çalışmalı. Geber lan. Boş yapma. Heh. Şimdi nerede adam? Ha. Bir kardeş. Bakalım arkadaşlar şimdi bak. Vallahi bu görev uzun sürecek. Çünkü çok çalışma olabilir. Kır abi işte bu. Hadi ya. Gördüm onu arkadaşlar, işkence yapmadı hiç. Biz işkencecileri sevmeyiz dedik. Evet arkadaşlar şu anda işkencecileri sevmediğimiz için biraz deli olaylar oldu. Zil çalıyor. Ee, bakalım ne olacak filan. Evet arkadaşlar durun. Ee, arkadaşlar zil çaldı, onu duymuşsunuzdur. Dur lan, öl öl öl, ben öleceğim. Allah'ım korktum. Ölüyordum ya. Yandan sıkıyorlar ya. Geber. Oh tamam be. Akşam ölüyorduk neredeyse ya. Dur lan şimdi geçtik. Geçtik buradan arkadaşlar. Çok şık bir gidişlerdeniz. Ve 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 ve. Abo. Abo. Bizim üstte girmiş şu itlere. Arkadaşlar vallahi bir deli çatışma bölümündeyiz. Deli çatışacağız. Helikopter de var, ne yapacağız? Helikopter arkadaşlar bir durun bir dakika, hemen bir durdurayım. Evet arkadaşlar geri geldim. Şu kamerayı bir düzenleyeyim de. Zil çaldı arkadaşlar falan. Şöyle konuştular. Ha tamam hadi. O bomba bomba. Bir şey olmaz. Tamam. Oha ya ama çok pis vuruyorlar abi. Şu helikopter yüzünden var ya. Şu üsttekiler de bir sıkıntı. Buna şey lazım ya. Yerden sıkmak lazım. O bu direkt sıkıyor lan. Tamam onu dedim. Onu dedim. Hep oraya dolaşıyorlar biliyor musun? Ha, bizim de mermimiz kalmıyor arkadaşlar. Biraz sıkıntı durumdayız. Ama ha kaçacaklar ki ne yapalım? Biz bir üsttekiler aldılar mı? Üsttekiler hala var. Ne ya da buraya geçecek biraz zor. Ya dursa oğlum ben ya. Çekil ya. Abi öne gidiyor. Ben azıcık öne gittim.
Uf! Biri çok pis sıktı. Kim o? Üsttense oraya yapmış bak. Benim silah ihtiyacım var arkadaşlar. Silah olmazsa biz de olmayız. Dur. Oo, silah güzelmiş. Sesi güzelmiş. Ben hemen şuraya geçeyim. Geber. Aa, bana atıyor. Hep bana atıyorlar ya. Neyse. Mesela biraz arkadaşlık. Biz bunları ezeriz ya. Zaten ezmek zorundayız arkadaşlar göreve geçmek için. Şuraya hemen geçelim. Şuradan hemen şuraya. Evet. Arkadaşlar adamlar bitmiyor ya. İt gibiler. Ne oluyorlar? Ha. O kadar çok bakınca demek ki dürbünden. Aha. Ne yapacağım ki onu? Ne yapacağız? Aa. Şuna işte abi. Hadi. Arası gitmez. Kaçtı ki. Şu gerçeklerimize geçelim, şunları alalım. Aa! Sen. Nerede gelsin? Ha burada. Oo. Çok pis sıkıyor.
Ya vursana. Hadi be. Ha reload yapmam lazım. Hadi öl ya. Al şu, al. Şunu alsana. Hı hı. Abo. Ha vurduk. İyi. İyi vurduk. Gelin de gelin. Ne? Of ya, o benim adammış. Şimdi bir daha mı vuracağız? Oo. Uçak gözükmüyor ki. Abi. O bizim adam mı? O bizim adammış ya, dur şimdi dur. Anlamadım ki olayı. Şu adam bize sıkıyor resmen. Hiç şu adam bize sıkıyor. Biri sıkarsa ben ona çıkacağım dur. Ama sıkıyor. Bizim adam değil çok belli. Bizi sıkıyor çünkü abi. Hadi be, vurdu mu? Of. Hadi vur. Ha vurdum. Düştü mü?
Hadi vur. Öl. Tamam. Tamam. Şunlar bizim adamlarmış. O yüzden geçemiyormuş görevler arkadaşlar. Orada bir de kaç dakika olmuş? on üç dakikadır bu görevle uğraşıyoruz.
You're on transport.
Tamam.
Your, your transport.
Hadi.
Security in the back.
Bana mı bineceğim? Aha bana bineceğiz. Gel. Şşt. Hadi gençler gidelim ya. Sıkıntı yapmışsınlar, hadi gidelim. Yes, yes, come on. İşte bu. Evet arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna gelelim. Hatta şunu da izleyelim, sonuna gelelim. İzlenecek bir şey varsa. Yok. Görev bitmemiş mi? Görev bitmemiş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Görev bitmemiş. <laughs> Ley baba.
Load up. I need reinforcements at the wall. Let's go. This is us, Sergeant.
Görev bitmemiş mi hala?
Come on. Let's go find the old man.
Arkadaşlar videoyu bir durdurayım. Evet arkadaşlar, görevimiz de bitti. Sadece konuşma yaptılar orada babalarıyla. Neyse arkadaşlar, bu videoda burada sonuna gelsin. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın videoya. Görüşürüz abi.